Şimdi biçtiğim yerleri bu şekilde tırmığını çekiyorum. Yani 2-3 sırayı, 3-4 sırayı bir araya getirip balya makinesinin alabileceği şekilde tırmığını çekiyorum. Şimdi bana şey diyen arkadaşlar var. Kendini çok yoruyorsun. Biraz daha profesyonel yapsan az yorulursun vesaire diyorlar ama benim dedemin bir lafı vardı. Bana akıl vermeyin, para verin derdi. Tabii bunu esprisine söylüyordu. Paraya falan ihtiyacı olduğundan değil de. Yani akıl veriyorlar ama akıl vermeyin. Ben biliyorum ne yapacağımı. Her şeyin hayırlısı. İkincisi, ben yaptığım işi önceden çok erinirdim ama yani şehirdeyken özellikle bir şey yapmaya çok erinirdim. Ama burada mevzuya spor gözüyle bakınca gerçekten faydalı oluyor. Hiç de zoruma gitmiyor. İşte bir saattir spor yaptım. Bayağı da güzel tırmıkladım. Artık iş balyada. Yani şöyle göstereyim. Balya yapıldıktan sonra bunlar samanlığımıza gidecek. Şimdi Hasan abi Pelitçik'ten, bizim Pelitçik'in yerlilerinden az önce çok güzel bir şey söyledi. Teknoloji ilerledi, İnsanlık geriledi.
İnsanlık geriledi.
Hakikaten öyle olmuş ya.
Sen kime mesaj çektin şimdi?
Kimse, ben genelde Türkiye'ye mesaj çektim.
İyi.
Niye? Şimdi ben buraya tırmık çektirecektim.
He.
Tırmığı artık 5 gün sonra mı çekerler, 10 gün sonra mı çekerler, 20 gün sonra mı çekerler bilemedim abi. Ne yaptım? Geldim. Kendi tırnağın varsa başını kaşıyacağım. Öyle değil mi Hasan abi?
Tabii tabii.
Yani zor işler ama gerçekten teknoloji çok ilerledi. Traktörler var. Her şeyi traktörle yapıyorum falan filan. Böyle elle tırmık çeken falan bir benim herhalde.
Değil mi?
Ya ama ne oldu? İnsanlık Ya.
Gerilemiş. Hadi Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanetsin abim. Allah'a emanet. La kardeş, şu otu bir götürelim. Vallahi kardeş romork kırıldı. La kardeş, senin tarlayı biçerken benimkini de aradan çıkartalım. La kardeş pulluk kırıldı. La kardeş, biçer döver biçerken bizim şu tarlayı da biçsin. Ya biçebilirse biçsin abi. Biçer döverin adını değiştirelim. Biçebilirse biçsin dövsün olsun. Yani abi. Sonra bir dünya konuşuyorlar işte. Sıkıntı yok. Allah var, gam yok. İşimizi bitirdik, gidiyoruz. Balya makinesi de şey olursa şaşmam ha. Balyalayabilirsek balyalarız ya. Öyle olursa çok komik olur. Şimdi göstereceğim uzaktan. Şuna bak la, makine misin ya? Şu tırmığa bak ya. Bunu da beğenmezler lan. Bunu da beğenmezler.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Yakup abi. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece vay. Koçak Malikanesi yazıyor burada. Burayı Yakup abi yaptı bak. Torunlarına yapmış. Görüyor musun? Ha. Marangoz ustası kendisi. Seviyorum seni Yakup abi. Eğer sesimi duysaydın seninle beraber okuyacaktım türküyü. Ama sen hakkını kaybettin. Meşhur edecektim seni. Ulan Yakup abinin yaptığı kulübeye maşallah demedik. Şimdi kulübe yanar manar da Allah korusun. Sonra bana derler. O gözlerinle etrafı yaktın. Maşallah Yakup abi, 10 numara yapmışsın. Yani.